Lütfi Paşa, Kapudan Paşa ne vaziyette?
Hünkârım, müsaadenizle. Hızır Hayrettin Paşa'nın Kiklat ve Sporat adalarının çoğunu fethettiği müjdesini aldık hünkârım.
Âlâ. Bahri Sefit'teki bütün adaların elimizde olması icap eder, seferlerine devam etsin. Ayaz Paşa, icap eden takviye yapılsın Kapudan Paşa'ya.
Emredersiniz hünkârım. Lakin o küçük adaları elimizde tutmak güç.
Adaların tamamı fethedildikten sonra tek bir sancak altında toplanacak paşa. Başına da bize bağlı bir sancak beyi yahut itaat edip tabi olursa Nakşa Dükası Giovanni'yi tayin edeceğiz. Bu Nakşa Dükası haraç teslimatçısı olarak devlet-i aliyeye hizmet versin.
Bu muazzam fikrinizin önünde hürmetle eğiliyorum hünkârım. Bu demektir ki bu bahar Akdeniz ısınacak inşallah.
Korfu adasında bize mukavemet gösteren küffarı adalar deryasından sileceğiz Allah'ın izniyle. Başka bir şey yoksa çekilebilirsiniz.
Hünkârım, müsaadenizle bir husus daha var arz etmek isterim.
Söyle.
Bazı kıymetli Osmanlı valileri tek tek vazifelerinden el çektirildiler hünkârım. Bu ciddi bir huzursuzluğa sebep olabilir.
Ayaz Paşa,
Hünkârım, bahsedilen beyler İbrahim Paşa'nın vefatından sonra buyruk dinlemez oldular. Hatta kendi başlarına hareket etmeye çalışanlar bile oldu. Bu sebeple azledilmelerini münasip buldum.
benim neden bundan haberim yok?
Bugün her biri hakkında ayrı ayrı telhisler arz edecektim.
Çok iyi şehzadem. Üç.
Destur! Sultan Süleyman'ın Hazretleri!
Nasuh Efendi,
Hünkârım.
nasıl şehzadelerin matrağın hakkını veriyorlar mı?
Şehzadelerimiz hayli kuvvetliler hünkârım. Kabiliyetliler. Daha iyi olacaklar inşallah.
İlk oyunda ben mağlup ettim hünkârım. Tek bir darbe almadım. Vursa bile çok zayıf. Tesir etmiyor.
Selim.
Canını yakmak istemiyorum. Yoksa bilirim ben sana yapacağımı.
Eminim öyledir.
Beyazıt, sana kaç defa söyledim abine hürmette kusur etme.
Bağışlayın beni hünkârım. Sadece latife ediyordum.
Nasuh Efendi, nicedir seninle matrak yapmadık.
Şeref duyarım hünkârım.